Babaannem gaza basmış geliyor yine.
Kafasında kim bilir neler var. Günaydın babaanne.
Günaydın, günaydın. Allah zihin açıklığı versin size.
Karnın doyuyor mu bakalım?
Doyuyor, doyuyor.
Anne?
Cemile kızım. Cemile kızım, çıkıyor muydun?
Ha, çıkacağım.
Az konuşalım öyle çıkıver. Bir şey deyivereceğim sana.
Ne oldu, hayırdır?
Dün Ali Kemal'lere geliverdi. Bir tekne mi takım ne alıvermiş. Birisiyle ortak gazino yapacakmış. Yarın açılış var dedi. Neriman, Kemal onları falan çağırıverdi, davet etti yani.
Hayırlı olsun.
İşte ben de onu deyiverecektim. Bu iş bana pek hayırlı görünmüyor.
Niye ki?
Bu iş için bankadan kredi alıvermiş Ali.
Ee?
Bankadan kredi çekmek için neyi ipotek ettin diye soruverdi Kemal. Bir tane evim vardı, onu mu ipotek ettin dedi.
Ne dedi?
Evet dedi. Ben inatla soruverdim. Yani oturduğun evi mi ipotek ettin diye. Aa, seninki bir kızı verdi, bir köpürü verdi. Benim de içime kurt düştü.
Anne, bu evin yarı hissesi Ali'nin.
Ben de onun için telaşlı geliverdim ya. Bu evi ipotek etmiş olmasın bu?
Yapar mı demeyeceğim, yapar. Neler yapmadı ki? Allah.
Buyurun.
İyi günler. Bu benim oturduğum evin tapusu. Yarı hissesi bana ait. Acaba üzerinde ipotek var mı diye bakabilir misiniz?
Bakalım.